Es-Şeyh Es-Seyyid Selahaddin Eyyubi, El Cezeri Kuddise Sirruhu Hazretleri müritleri ile Umre'nin son günü bir sohbet gerçekleştirdi. Sohbetinde şöyle buyuruyorlardı.
Tutuyor. Ümmetin zina yapar mı diyor, mümkündür yapar. Katil yapar mı diyor, mümkündür yapar. Hırsızlık yapar mı diyor, mümkündür yapar. Ne anlatıyor? Diyor yalan, hayır diyor. Ümmetim yalan konuşmaz diyor. Müslümanın bir vasfı yalan konuşmamaktır. Biz bu menfaat peşindeyken biz nasıl küffarla, Yahudiyle, Hristiyanla, gayrimüslimle savaşabiliriz? Hayır. İlk önce kendi nefsimizden başlayacağız, arındıracağız bütün haramlardan. Gözümüzü, kulağımızı, ağzımızı, elimizi, ayağımızı, bütün bedenimizi haramdan alıkoyacağız. Vallahi o zaman konuşmamıza dahi gerek yoktur. Allah-u Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Azze ve Celle, benim yardımım diyor müminlere diyor, Müslümanlara demiyor. <clears throat> Allah diyor Azze ve Celle, benim yardımım diyor müminlere, Müslümanlara demiyor. Biz Müslümanız, biz mümin değiliz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ey iman edenler, Allah ve Resulüne iman edin diyor. Demek ki imanımızda sıkıntı var ki Allah tekrardan bizi imana davet ediyor. Ey iman edenler diyor. Allah ve Resulüne iman edin diyor. Bizim oturup imanımızı sorgulamamız gereken. Nerede yani imanımızı nerede kaybetmişiz? Hangi konuda kaybetmişiz? Hangi yanlışta kaybetmişiz? Onu sorgulamamız gerek ki Allah niye bizi davet ediyor tekrar imana? Eğer imanımız sağlam olsaydı Allah bizi davet etmezdi. Biz buradan kaybetmişiz. Rabbim bu geldiğimiz beldeler hatırına. O levlake lavlake lema halaktu eflake dediği fahri kainat, eşref mahlukat Peygamber Efendimiz'in hatırına. Ve yanında yatan dostları yanına Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Aşir-i Mübeşşere, sahabe-i kiram, ehl-i beyt, şehit, sahabin, tabi'in ve o Ka'betullah hatırına hepimizin hem günahlarını bağışlasın, hem umremizi kabul etsin, hem İslam'a vesile kılsın. Burada yapan bütün dualar İslam alemi için şifa olsun, tedavi olsun, hastalıklarına çare olsun ve kurtuluşlarına vesile olsun. Tekrardan sizi de bize evine, Beytullah'a ve buraya hem hacı hem umre tekrar tekrar getirsin inşallah. Ama ölü değil, diri getirsin. Canlı getirsin. Diri kalp de getirsin ki biz yaptığımızdan faydalanabilelim. Yoksa gelmişiz, turist gibi gidip çıkmışız, ne faydası var? Biz giderken sakın sakın hiçbir kınama yapmayın ha memlekette. Bu böyle yaptı hiç demeyin. Sadece güzelliklerden bahsedin. Sadece gördüğünüz güzelliklerden bahsedin. O zaman o ömrenin hakkını vermiş olursunuz. Çoğumuz geleceğiz, kınayacağız. Her şey birbirimizi kınayacağız. Hatalarımızı söyleyeceğiz. Falan kez bunu yaptı, falan kez. Sakın onu demeyelim. Demeyelim ki biz kardeşlerimizin kusurlarını örttüğümüz zaman Allah-u Teala bütün kusurlarımızı örtecek.
Eğer biz kusurlarımızın örtülmesini istiyorsan biz de kardeşlerimizin kusurlarını örteceğiz. Çünkü yine bize ait olan bir söz vardır. Allah'tan af dileyip de Allah'ın kullarını affetmeyene şaşarız. Biz günde bir kusur yapıyoruz. Ya Rabbi bağışla diyoruz. Ne kardeşlerimiz bir kusur yapıyor. Hiç bağışlama diye bir şey yoktur bizde. Öyle değil midir? Bağışlayacaksa ki bağışlanasın diye. Bağışlamadan bağışlanasın. Burada birbirlerinin kalplerini kıranlar olmuşsa ki vardır zaten. Gönülleri kıranlar varsa. Bir gün Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz aralarında bir münakaşa geçti. Birbirine kızdılar. 3 gün boyunca Hazreti Hasan Efendimiz 2 yıl Hazreti Hüseyin Efendimiz'den büyüktü. Ve bekledi ki 3 gün boyunca Hazreti Hüseyin Efendimiz bekledi ki Hazreti Hasan Efendimiz gelsin buradan af dilesin ki ondan önce cennete girsin diye. Gelmeyeceğini görünce çünkü 3 günden fazla Müslümanlar birbirine küs kaldıysa artık ona günaha girmiş bunlar, Peygamber Efendimiz böyle diyor. Ve hemen Hazreti Hüseyin Efendimiz Hazreti Hasan Efendimiz'in evine gidiyor diyor. Abim sen 3 gündür bekliyordum sen gelesin, sen benden önce cennete giresin diye. Baktım ki gelmiyorsun yine, ben geldim bugün. Birbirlerinin kalbini kıranlar kim önceden diğerinin gönlünü alıyorsa o önceden hem sevap kazanmış olur, hem önceden cennete girmiş olur. Yok eğer nefis bırakmıyorsa, yok ben niye yapacağım diyorsa o zaman daha buradaki kaybetmiştir. Sakın birbirinizi gönlü kalmışsa helallik isteyin birbirinizden, hepinizden. Hepiniz hakkınızı bana helal edin. Ben hepinize helal ediyorum, siz de bana helal edin. Olur kusurlarımız olur, yanlışlarımız olur, hatalarımız olur, insan beşer. Bunlar insanlara mahsustur. Hata yapmak insanlara mahsustur. Kusur yapmak insanlara mahsustur. Ama Allah-u Teala af kapısını açmış bize. Birbirimize affedeceğiz ki ne diyor Ruhun Feda olsun? Yerdekilere rahmet edin ki göktekiler size rahmet etsinler diyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Merhamet sahibi olalım. İman sahibi olalım. Sahabe-i kiramın birbirine karşı şefkatliyse o şefkate sahip olalım ki hem kendimize hem gideceğimiz memleketimize güzellikler götürelim. Hoş kokular götürelim. İman, ihlas götürelim. Değil mi? Bize bakın ya Allah bunlar gidip orada değiştiler. Demek ki bir hikmet var. Biz de gidelim diyebilsinler. Demesin yok gidip eskisinden daha beter olmuşlar. Ha hac buysa biz de gitmeyiz. Umre buysa biz gitmeyiz. Bak gidip gelip daha beter oluyorlar demesinler. Birbirlerinin gönüllerini hoş edin. Anlaşıldı mı? Varsa bir hata hepinizin yerine ben özür diliyorum. Birbirinize karşı bir hata işlemişsiniz. Allah-u Teala size bize bağışlasın inşallah. Yine hakkınızı helal edin. Belki biraz kafanızı şişirdim. Rabbi sizi de bize bağışlasın inşallah ya Rabbi. Tekrar tekrar nasip eylesin inşallah. Ha. Bak 20 gün geçti, 19 gün geçti.
Sayılı günler geçmeye mahkumuz. Yaratılmış her şey ölüme mahkumdur. Yaratılmış her şey. Baki olan tek Allah'tır. Tek Allah'tır. Madem ki faniyiz, fani gibi davranalım. Faninin yapacağı bir şey yoktur. Kendisi ait değildir. Bize ait olan hiçbir şeyimiz yok ki. Kendi kendimize daha ait değiliz. Kendi kendimize daha ait değiliz. Bir nefese dahi <coughs> hüküm edecek gücümüz yoktur. Bir açlığa direnecek gücümüz yoktur. Bir susuzluğa direnecek gücümüz yoktur. Biz neyin peşindeyiz? Biz kime büyüklük taslıyoruz? Biz kime hekim sürüyoruz? Hiçbir şey değiliz ki. Hekim Allah'ındır. Büyüklük Allah'ındır. Biz Allah'ın fani ve aciz kullarıyız. Yine Allah o fahri kainatın hatırına bütün ümmeti Muhammed'i bu gaflet uykusundan uyandırsın, hidayete erdirsin ve bir birlik yapsın, diri yapsın, iri yapsın ve küfre karşı cengaver yapsın inşallah. Yine bu gecenin hatırına Allah-u Teala İslam'ı muvaffak kılsın ki Allah vaadi var. Nurumu tamamlayacağım diyor. Yakındır. Vallahi çok yakındır. Nurun tamamlaması yakındır. Kusur Müslümanlardadır, İslam'da değildir. Kusur bizim gibi kullardadır. İslam paktır. Hiçbir kusuru yoktur. Mükemmeldir. Bak diyor bu Müslümanlar, İslam'a bak nasıldır. İslam mükemmeldir. Araştırın İslam'ı. Kur'an'ı araştırın. Peygamber Efendimiz'i, peygamberleri araştırın. Bir kusur bulabilir misiniz? Hayır. Bizim gibi yarı Müslüman, yarı gayrimüslim insanlar artık dünyaya rağbet ettiklerinden dolayı biz İslam'ı ucuz sattık. Ucuz sattık. İslam paha biçilmezdir. Çünkü Allah-u Teala bize ahireti yaratmıştır. Din bir şeyde ayet okundu. Allah-u Teala diyor. Dünya hayatı diyor metal gururdur diyor. Metal gururun anlamı nedir? Metal çocuk bezidir. Gurur çocuğun tuvaletidir. Metal çocuk bezidir. Gurur onun o tuvaletidir. Tuvaletidir. Diyor dünya hayatı onun gibidir diyor. Onun gibi de değildir Allah-u Teala diyor. Hayat odur diyor. Bu hükümde olan bir dünya takılıp kalmak akıl kârı mıdır? Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Nasıl diyeceksiniz? Dünyayı cennetle kıyasladığın zaman zindan hükmündedir. Dünyayı cehennemle karşılaştığın zaman vallahi cennettir.